Tünaydın. Tünaydın. <laughs> Öğleden sonra mantra zamanımız. Evet. Pazar gününüz nasıl geçiyor? Tünaydın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Karşıyaka'dan sizlerle bir çay içeyim dedim. <laughs> Bir de göstereyim Karşıyaka'yı. Mia'dayım. Daha daha güzel olmam için neler mümkün dedim. Mia'da buldum kendimi. <laughs> Mia Kuaför Karşıyaka'da. Ben buradayım. Seçiyorsanız sizler de gelin. Çok eğlenceli, keyifli ve sizi, sizin güzelliğinize güzellik katacak bir yer. Hello Mia hocam. Karşıyaka'yı özlediyseniz sizlere şöyle bir Karşıyaka sokaklarından, evet, çarşıdan. <laughs> Evet dostlar, sesim iyi geliyor mu? Bugün şunu taktım biraz daha size dış seslerden arınmış olarak gelsin diye. Şöyle biraz daha yakına mı alsam? Bakalım.
Değil mi onu? Yarım saatte olur.
Ses iyi mi? Daha mı yakına alsam? İyi mi? Ses iyiyse bana bir geri bildirim verebilir misiniz?
Hayır ya, akşam
Dur şunu tek yere nasıl takıyorum onu? Tamam. Herhalde iyi geliyordur.
biraz erken yaptım.
Evet dostlar. Dördüncü gün öğlen mantramız. Söyleyelim birlikte. Bana katılmayı seçen var mı? Hafif geliyor mu? Birlikte söylememiz için neler mümkün? Bakın şunun tır tır. Bayılırım ben bunlara. Bizim çocukluğumuzda bunlar vardı. <laughs> Şimdi ise teknoloji ne kadar ilerledi değil mi? Daha daha ötesinde bize ve gezegene katkı olacak şekilde oluşturabilmemiz, yaratabilmemiz için neler mümkün? Kendimize ve bu gezegene nasıl hediye olabiliriz, katkı olabiliriz? Daha kolay, daha neşeli, daha ihtişamlı bir yaşam için. Herkes ve her şey için, herkes için, gezegen için. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bir yudum alayım. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. <laughs> All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir, gelir, gelir. <laughs> Hadi bakalım. Altı. All of life comes to me with ease, joy and glory. Yedi. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Çak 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 çak. Hayatın ortasına çak. Evet dostlar. Sorularınız varsa alabilirim. Sorular sorduğunuzda daha fazla alan açılıyor. Birlikte başka başka neler mümkün? Ben biraz önce şeyi fark ettim. Arkadaşımla giriyorduk ve Birsen Hoca'yla dün biz M T V S S hediyelendirme yaptık. Gece ikiye kadar sürdü, seans yaptık. Ben şeyim, böyle <laughs> arabadan indim, her şey böyle bir sıradan bir cümle söylüyorum değil mi? Kikiki, kokoko, <laughs> böyle kikirik, kikirik bir haldeyim. Seans aldıktan sonra bu halim benim böyle üç gün falan <laughs> devam ediyor. O yüzden haftada en az, en az üç kere dört kere en az diyorum bakın. En az üç kere dört kere seanslaşıyorum. Hani hocam bu enerjini neye borçlusun? Hocam nasıl bu kadar enerjiksin diyorsunuz ya. Bol bol seansa. Var seansı. Ben M T V S S her hafta yapılıyor, yapıyorum ve yapılıyor. sekiz saat. E bunun yanında bars, bunun yanında beden prosesleri, bunun yanında facelift. Güzellik salonuna da geliyorum. <laughs> Facelift'imi de yapıyorum. <laughs> Yaş elli üç oluyor bu Nisan'da. Bu bedenin yaşı. En güzel yıllarımı yaşıyorum. Bilinçle buluştuğum en güzel yıllar. Şükürler olsun, bundan daha iyi nasıl olur. Evet dostlar. Var mı sorunuz? Yoksa bir temizleme yapalım, tamamlayalım, akşama buluşalım. Hadi bu pazar günü, şu geçtiğimiz haftayla ilgili ne kadar ne yaşadıysak, kimlerle, işimizde, eşimizle, dostumuzla, arkadaşımızla, kedimizle, köpeğimizle, arabamızla <laughs> geçtiğimiz bir hafta ve onun öncesinde hayatımızın tümünde dün, dün de ne kadar tüm ilişkilerimizde kendimizle olan ve herkesle her şeyle olan ne kadar ilişkimizde, ilişkilerimizde duygusal pauslar varsa, değişem, değiştiremediğimiz, değişmeye gönüllü olmadığımız, sakındığımız, kaçındığımız, sonra implantlar varsa, eksplantlar varsa, şükür implantları varsa. Bu arada bunlar foundation konusu. Şu an siz alın, kabul edin. Eğer merak ediyorsanız foundation sınıflarına gelin. Benim ya da bir sürü arkadaşım var. Tabii bana gelmenizi tercih ederim. <laughs> Haftaya İstanbul'dayım. Onunla ay sonunda da İzmir'de yapacağım. Mart'ta tekrar İstanbul var. Şükür implantı. Sonra mobil şeritleri. Mobil şeriti ne biliyor musunuz? Hani böyle habire başınıza gelir ya, döne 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 tekrar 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 aynı şeyleri yaşarsınız. İşte onlar, onların hepsini ilişkilerinizde yaşadığınız o tekrar tekrar olan her ne varsa sizi tıkayan, sizi bilinçte, bilincin dışına iten onlar.
Çeldiriciler. <laughs> Beşinci de çeldiriciler. Çeldiriciler. Biz bir aydır çeldirici yaptık otuz çarpı otuzda. Şimdi yeni otuz çarpı otuzumuza başlıyoruz haftaya. Şimdi bir hafta es verdik. Bir, bir hafta size mola, biraz dinlenip tatil yapın. <laughs> Bir hafta sonra tekrar otuz çarpı otuzda geceleri saat yirmi üçte buluşuyoruz. Biz orada ne yapıyoruz? Örneğin bu geçtiğimiz ay çeldirici. Ondan önceki ay e, ilişkiler, ondan önceki ay paraydı. Bu bizim dördüncü olacak ya da beşinci mi olacak? Bir bakayım ben ona. Bunları yaptık, temizledik. Şimdi muhteşem bir e, prosesle geliyoruz, yeni prosesle. Orada çeldiricileri temizledik. Farkında mısınız bilmiyorum. Eğer katıldıysanız oraya katılan dostlarım bir program yapalım. Ben dahil. Çünkü ben sizlerle birlikte orada e, alanımda sürekli benim de her şey aktif oluyor. Biz öğretmenler öğretirken de öğreniyoruz. Ders verirken de, seans verirken de hem katkı alıyoruz hem katkı oluyoruz. Ve benim de alanımda bir sürü çeldirici go go olmuş yani. Varmışmış meğersem. Kimseye söylemeyin. <laughs> Çeldiriciler. Tüm ilişkilerimizde prosese dönüyorum şimdi. Dünde olan tüm ilişkilerimizde, kendimizle ve alanımızdaki her şeyle, işimizle, eşimizle, dostumuzla, aşımızla, her şeyimizle dünde olan bu beş unsur ve gelecekte yine aynı o beş unsur bizi bilinç dışına iten, bizi bloke eden, ilişkilerimizdeki o tıkanıklığı yaratan her ne, kimse duymasın, bokluk varsa <laughs> ben söylemedim. B nokta E K P O varsa <laughs> hepsini yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Gökyüzü mucizem bak var işte burada Natalie, e, gökyüzü mucizem Gaye hocamla birlikte yapıyoruz. Nihal hocamla birlikte ve sizlerle haftaya gelin. Duyuruları takip edin. Eğer duyuruları takip etmekte zorlanıyorsanız biz size akşam sabah duyururuz. <laughs> Nihal ve Gaye hocam size habire duyuru atarlar. Hocam ben birebir özel almak istiyorum diyorsan sana özel birebir duyurularımızı, ücret, ücretsiz bütün etkinliklerimizi duyururuz. Heh, tamam, geliyorum <laughs> prosese. Dünde ve yarında bu beş tane unsur tüm ilişkilerinizde bırakamadığınız tüm çeldirici implantlar, şükür implantları, mobil şeritleri, duygusal değişmez pivotslar, um, ne dedik başka? Demin söylediklerim hepsi işte bir daha. Kısacası bütün bokluklar. <laughs> Duymasın mahalle.
Hepsini yıkıp yaratıp iptal edelim mi? Evet. Poc and Pod, Poc and Pod, Poc and Pod. Right and wrong, good and bad. P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and Beyonds. Bu bizim Access Consciousness temizleme cümlemiz. Sabah bir arkadaşımız demişti, ee, nasıl bulacağım, ne yapacağım, temizleme cümlesiyle ilgili birkaç soru sormuştu. Eğer halen bulamadıysanız ya da daha ötesini merak ediyorsanız, örneğin Powers'lar eklendi. Değişmez, duygusal sakındığımız, kaçındığımız her ne varsa bakış açılarımız, onlar eklendi örneğin, onları da temizliyoruz. Ee, o sayfanın linkini gönderebilirim size. Temizleyelim. Poc and Pod. Sadece bilmiyorsanız, merak da etmiyorsanız bile tamam uydum hocama deyin. <laughs> Said hocam ne yaptı, ne temizlediyse bende de temizlensin deyin. Okey. Hoş geldiniz güzel dostlarım. Pazar pazar birlikteyiz. Bundan daha nasıl olur? Akşama da yine yapıyoruz. on tane mantramızı. Şimdi arabalar <laughs> geçiyor. Sesi sizi rahatsız etmesin dedim ama geliyor mu sesim iyi bilemedim. Bundan daha iyi nasıl olur? Kolaylık, neşe, ihtişam dolu bir gün sizlerle olsun. Akşama görüşürüz. Hoşçakalın. Karşıyaka'dan sevgilerle.